Yeni atmış. Bir saat olmuş la. Ray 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 ray. Ray ray. Ban talepleri için bak, ünlem ban talep var. O linke gir, ban talebini oradan at Batuhan. Bana yazmana gerek yok. Boş yere para atmana gerek yok kardeş. Kendini yorma. Bir tane bebeler var, gördünüz mü? Her şeyle bu şarkıyı koyuyorlar. Soba kaldırıyor, koltuk kaldırıyor. Her şeyi kaldırıyorlar ama. <laughs> O mükemmel vuruş. Johnny, böyle bir vuruş yok.
Mermiyi kaçırdı. İkinciyi beklemiyor. XANTARES döndü, üç yüz altmış vurdu. Çevirdi vurdu havada. Döndürdü vurdu.
Harbi çok iyi vurdu.
O acayip bir vuruş ya.
Sperm kullanılarak çevre dostu plastik üretildi.
Hadi gençler, asılıyoruz bu projeye.
<laughs>
Yani Lewandowski de girecek, hani meşhur bir tweet var. <laughs> Söyleyemem tabii burada ama.
Şu e, aparat bana ilk geldiğinde ben de anlayamadım ilk ne işe yaradığını.
Ne oluyor oğlum orada la?
Meğerse bakın şu şekilde bastırıyoruz, çekiyoruz, hop.
Kardeşim rahatsız etmeseniz hayvanları. Hiç izlemedim ha. Film bilim. Çizgi filmden biliyorum bir tek Venom'u.
Bir gün bir manevi alemde Cenab-ı Allah'la beraber yolculuk yapıyoruz. Ve ben ona dedim ki Düzce'ye gideyim mi dedim, gitme dedi.
Tövbe tövbe. <laughs>
Şükür ederim Rabbime, silahım var bile.
Amına kodum yerinde bir tane portakal bile kesemiyorsun. Seni ne yapacağım lan? Dağdaki ayılar adam olsa sen adam olmazsın lan.
Çetem der bana patron, manitalar genelde diyor cız. Oldum pahalı markalar giyen etkileyici tas kafalı bir dız.
Ha, Brabus he? Abi çok iyi ya. <laughs> Oha set. Ne güzel yapmış lan.
Oh, come on, what?
Oğlum bir kere böyle bak bu on beş litrelik mi on litrelik mi ne damacanalar oluyor ama tutmalı. Yani o beş litreliklerin büyükleri var. Hatta on dokuzluk herhalde. Onların yirmilik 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 yirmilikleri var tutmalı lan. Baba Tuğkan abiyle bir taşıyalım dedik. Ya litreyi karıştırma, hatırlamıyorum tam. Tuğkan abiyle bir taşıyalım dedik. O zaman spor yaptığımız dönem. Lan ikili ikili aldık. A, taşıyoruz ama ya elim artık kesilecek yani. O derece baskı yapıyor. Tutuyorsun götürüyorsun. Yolda uzundu. Lan yürü baba yürü bitmiyor. Yürü baba yürü bitmiyor. Yürü baba yürü bitmiyor. Ondan sonra bizim güvenlik abi vardı. Aramız iyiydi. Adam ta uzaktan kameradan bizi görmüş. En başından yürüyoruz diye o aşağının. Anlamış elimizde şey oldu. Çünkü ara ara duruyorduk. Eli rahatlatıp tekrar kaldırdık. Johnny şey getirdi bize. Strafor. Straforların şöyle minik minik aklınızda bulunsun. Straforlardan getiriyorsun. Onu elinin üstüne o straforu bir koyuyorsun. O kesme şeyi geçiyor direkt. Sevgilim sevişme esnasında popomun arasından kredi kartı çekti. Kasiyer fantazisi varmış, hiç hoşuma gitmiyor. Temassız falan yapsın bari amına koyayım.
Biliyorum ya. Lan velet! A**ımın veledisi yine orası.
Annesi pis çocuk.
Ana sen annesi annesi pis ne amına koyayım.
Annesi pis çocuk. Annesi pis çocuk.
Siz çalışmaya devam mı? <laughs> Ben de çalışıyorum. <laughs>
Kaybolan yıllarımı ver lan bana. Bana beş, en az beş senemi verin.
<laughs> Mayıs'taydı değil mi bu? Ne güzel yapmış la. Harbi güzel yapmış ha. Abi düğünde alkol sıkıntı ya. Hiç karıştırmayacaksın. Harbi sıkıntı ya. Bir tane dengesiz tüm gecenin amına koyar. Tüm gecenin ağzına sıçar. Bunu biliyorum. Bu çok iyi bak. Ama saran kısmı zaten ola. Korayım. Başkasının düğünü oldu mu sarar ama senin düğünün oldu mu o dengesi izleyip girmeyeceksin. Yok. Keşke böyle güzel bir şekilde dağıtsa. Bir ortalığın bir de agresif olarak ağzına sıçacak tipler var. Onlara iyi dikkat etmek lazım. İşte orada damadın kardeşlerine iyi şey düşüyor, görev düşüyor. İyi ayıkması lazım, koklaması lazım etrafı.
Bab, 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 baba şarkı yaptı, ülkeye salladı.
<laughs> Arda Güler koleksiyoncu olmadığı için bu durumdan etkilenmedi. Helal sana Arda.
He.
Bir kere altmış dört oranlı mı ne? Ee, Galatasaray Real Madrid miydi ya? Bir tane maç ya. Galatasaray'ın bir takımla olan maçına ilk yarı e, Fatih Terim de hatta teknik direktörde. İlk yarı karşı takıma verdim. İkinci yarı Galatasaray alır demiştim. otuz iki oran mı altmış dört oran mı ne para? Çok iyi para kazanmıştım bir kere. Bunlarda bir de telefon oluyordu la. Milyoneri çarpmış. Bunun Almanca akrabası gelmiş ya.
İnce belli sarışından daha iyi ne var?
Babadan dört dükkan üç daire kalıp dümenden boş durmamak için açılan iş yerinde akşama kadar çevre esnafla gogo yapmak.
Aramızda dağlar, bir ihtimal daha var. Unutma prenses serseri.
Hepsi bende var. Değişik ortam
Galatasaray çürümüş lan klan. Neyse bakarız bir ara, belki başlarız.
bende var. Bende var, bende var, bende var.
Güzel duruyor ha.
Aradım manitayı açtı.
It feels fucking good? You and your small dick and your pussy way of killing animals, and it feels good for the vegans, huh? You have all the blood on your face and all the blood on your hands.
Wow, wow.
Roxy.
Aşkım doğruyu söyle bana, sen sonsuza kadar benle misin?
Ya siktir git amına koyayım. Şimdi okudum. Lan buraya kadar ne oluyor lan? Neye bağlayacak dedi. <laughs> Siktir git ya. <laughs> Şöyle bir şey hayal ettim ya. Gözümde canlandı amına koyayım. <laughs>
Psikopat mı görmek istiyorsun? Delirttin lan beni! Lan beni delirttin! Lan ben!
Oo, Sergio Ramos muydu la?
Aldım marka, bakmıyorum faturasına. Adı Katarina, verdim tam arasına. Dedi lütfen tekrar gel ara sıra.
<laughs> Aşağı düşecek gibi abi, yandan çıkacak gibi. Düşer, oradan da düşer ya. Ama sanki saçma sapan bir şey çıkacak gibi geliyor. Bir jumpscare gelecek gibi değil mi?
O beni prenses peri sanıyor. Ne hata yapsam geri sarıyor.
Oğlum dün gece camı açmışım, tamam mı? Pet şişe duruyordu beşlik iki tane. İçi boş, tamam mı? Kapağı da kapamışım. Lan camı açtım yattım, orası soğumuş. Lan içeride de pat pat diye bir ses geldi o soğuk havadan. Ne oldu? Genleşme mi oldu? Ne olduysa pat pat dedim. Ne oluyor lan? Başarılı.
Burası da asfalt değil Halil'im, aman biter yalısı.
Arıyor ne amınam ya? Araba kokusu. Benim tek bildiğim araba kokusu şu odunsu var ya, bir tek onu alıyorum. Başka hiçbir şey yok baba. Odunsu koku. O sallamalılar var ya. Mis gibi.
Oh,
Ne oluyor lan?
Gel bana zindanım ol gel.
Kelepçeyi vur zulüm ol gel.
Babası gibi sevdiği amcasının cansız bedenini ve kendisini destekleyen on beş bin kişilik orduyu gören Şehzade Mahmut, orada tarihe geçecek olan şu sözünü söyledi. Ya devlet başa ya kuzgun leşe.
Adam yüzü de amına koyayım, karşıma çıksa altıma sıçarım ha.
Ya
Olur da gelmez, olur ya gelmek istemez.
Bilerek burunlar, burunlarını bu arada bilerek bir şey biliyor musunuz onu?
başa.
Bilerek burunlarını eskiden e, büyük çizdiriyorlarmış. Daha büyük ve böyle daha maskülen çizdiriyorlarmış. Yani gerçek hayatta burnu öyle olmasa bile gerçekten öyle çizdiriyorlarmış. Heybetli dursun diye.
Olur da gelmez, olur ya gelmek istemez. Deniz canın sağ olsun, avuçlarında gül. Sana bir şey diyeyim, sana yeminler olsun. Bir gün hepsi gelebilir ve lapa lapa kar yağar.
Yenememişler miydi Kopenhag'ı?
Olur da gelmez, olur ya gelmek istemez. Deniz canın sağ olsun, avuçlarında gül. Sana bir şey diyeyim, sana yeminler olsun. Bir gün hepsi gelebilir ve lapa
Yapamıyorum spor. Gidemiyorum spor amına koyayım boyun fıtığından dolayı ya.
aldım. Şimdi gene bir parktayım, tek bir farkla. Memleket denen o yer baya baya uzakta, baya baya. Dumanlı kentin hatırası beni bıraksın artık. Farka var.
E yavaş yavaş var da insanlar herkes şeyi fark ediyor değil mi? Yaşınız büyüdükçe ortamınız zorunlu olarak dağılmak zorunda kalıyor, anladın mı yani? Hiç kimsenin elinde olmayan sebeplerle işte biri farklı bir yere gidiyor, birinin işi çok yoğun başlıyor, öbürünün ekonomik dertleri başlıyor, diğerinin ne bileyim farklı bir iş çıkıyor, bir şey oluyor. Ortam dağılıyor yavaş yavaş lan. Her yerde böyle, bu şaşmaz bu arada arkadaşlar. Evet abi vallahi öyle. Hani hep insanlar şey sanıyor işte on sekiz, on dokuz, yirmi yaşında, yirmi bir yaşında diyor ki lan biz ölene kadar bu ekiple takılırız. Sen ölene kadar o ekiple hep o eski samimiyetini korursun. Belki atıyorum normalde her gün buluşursun ama bir süre sonra o şeye dönüyor işte üç ay sonra buluşma, öyle buluşma. Her gün buluştuğun arkadaşınla haftada bir buluşma, iki buluşma falan. Harbiden yaşlar büyüdükçe ve sorumluluklar arttıkça bu buna dönüşüyor yani, zorunda.
Zorunda. Kimisi evleniyor, kimisi barklanıyor, kimisinin işi çok yoğun başlıyor. Kimisi gerçekten işte hiç istemediği bir şekilde bir yere gitmek zorunda kalıyor. Farklı şehir öyle böyle. Bir bakıyorsun lan biz hep böyle yumruk gibi dururuz dediğin ekiple gerçekten aslında psikolojik olarak hepiniz yine yumruk gibisiniz. Herkes birbirini koruyor, kolluyor ama lan bir bakıyorsun buluşamıyorsun, vakit geçiremiyorsun. En fazla bir telefon konuşması odur budur şudur.
Varmadan kemale çünkü.
Vefan yokmuş be sevgilim, içinde
Hiç buluşamamak da var abi e, tabi.
aşk yalanlara, yolundan dönme aldırma dumanlara. Sefa olmaz be sevgilim, yürekten ah alanlara, İhanetin bana değil.
Elinize sağlık kardeşler. Ama bak şarkı baba bu kadar üzüldük. Biraz kendimize gelelim.
Bence ya da yalan.